Merhaba arkadaşlar, ben NuriCan. Bugün kanalımın açıl açıldı. Onun duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Kanalım açıldı. Ee, kanalımda ağırlıklı olarak Minecraft videoları Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. Teknik modlu, eğlence moduydu, parkur modlarıydı. O tarzlarda gelecek ağırlıklı. Diğer türlerde şey de olacak arkadaşlar, de, e, manyatan oyunlar. On, o nasıl olacak derseniz, mesela dünyanın en zor oyunu var. Ee, işte onu ben bütün bölümlerini bitirmeye çalışacağım. O tarzda bir seri yapacağım. Ne kadar parçalandı be. O tarzda bir seri yapacağım. Ee, ondan sonra kardeş kanallarım var benim arkadaşlar. Onlar da benim has, has sınıf arkadaşlarım. Üç kişiyiz tam olarak. Onlar beni kardeş kanalına ekleyecek. Ben onları ekleyeceğim. O şekilde büyümeyi planlıyoruz. İnşallah beni seversiniz. Ee, ben de büyük bir YouTuber olurum inşallah sizin sayenizde. Video, videoyu beğenirseniz, sosyal hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, diğer arkadaşlarına duyurursanız, ondan sonra onlar da diğer arkadaşlarına duyurursa e, beğenip öyle çok gelişiriz arkadaşlar. Sizin sayenizde olacak bunların hepsi. Benim de abone olduğum bayağı bir kanal var. Sadece onların video çekişini beğendiğim için kanala abone oluyorum. Ondan sonra arkadaşlarım var. Onların kanallarına abone olacağım. Kardeş kanallarım tabii ki de onlar da benim. En sevdiğim arkadaşlarım. Yakında bir onlarla birlikte Hunger Games falan olabilir. Ee, Smash, Hunger Games tarzı eğlenceli oyunlar da gelecek. Üç kişiyiz tam olarak video çekenler olarak da. Üç kişi, ileride dört kişi olabilir, arkadaşım var. O da heveslendi video çekmeye. Bu şekilde arkadaşlar videoyu e, bir saniye, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yine like atın. Beğenmediyseniz yine like atın. Beğendiyseniz like atın. Ondan sonra abone olmayı, sosyal hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Sosyal hesaplarınızda paylaşırsanız daha çok gelişirim. Bu arada bu buldum. Kafama düşecek. İşte arkadaşlar sevinir, sevinirim. Ben de sevinirim. Ondan sonra haftalık olarak günde beş tane video. Haftalık olarak beş video, günde değil. Haftalık olarak beş tane video göndereceğim arkadaşlar. Bu size yeter de artar. Bir de cumartesi pazar göndermem. Belki e, hafta içi bir gün göndermem. Aksaklıklar çok nadiren olacak arkadaşlar. O da sınav haftalarında falan. Beni izlediğiniz için teşekkürler. NuriCansız iyi günler.